Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Türkiye skandal adımların ardından harekete geçiyor. A B D ve İran'ın terör örgütü P K K'ya drone ve füze sevkiyatı sabırları taşırdı. Türkiye bundan böyle terör örgütüne sevkiyata sessiz kalmayacak. P K K'nın Suriye kolu Y P G'li binlerce teröristi silahlandıran A B D örgüte iki hava savunma sistemi verdi. P K K'ya son iki ayda birçok sevkiyat yapıldığı ortaya çıkartan A B D, bu sevkiyatları K Y B ile işbirliği içerisinde gerçekleştirdi. Gelinen noktada örgüte adeta lojistik üsse dönüştüren Süleymaniye Havalimanı için kritik bir karar verildi. Türkiye, P K K'lı teröristlere herhangi bir sevkiyat tespit ederse silah kullanmak dahil müdahale edeceğini belirtti. İran kamikaze dronları, Almanya ise teknik bazı parçaları bu havalimanına göndermiş. Örgüte eğitim havalimanına verildiği tespit edildi. Sivil bir uçakla mühimmatların Süleymaniye Havaalanı'na indirildiğinin tespit edilmesiyle birlikte terör örgütünün tüm sevkiyatları güvenlik güçlerince belgelendi. Terör örgütüne gönderilen bu sevkiyatların devam etmesine Türkiye'nin kayıtsız kalmayacağı ve Y P G'ye gönderilecek her sevkiyatın vurulmasına yönelik talimat verildiği öğrenildi. Türkiye, Süleymaniye Havaalanı'na uğrayan hiçbir uçağı kendi hava sahasına sokmuyor. üç Nisan iki bin yirmi üç tarihinde alınan bu kararın gerekçesi Süleymaniye'de terör örgütünün faaliyetlerinin yoğunlaşması, örgütün havalimanına nüfuz etmesi ve böylece uçuş güvenliğinin tehdit edilmesi olarak açıklandı. Yasak, yaşanan gelişmeler üzerine altı ay daha uzatıldı. Türk Hava Yolları da örgütün Süleymaniye'de varlığını sürdürdüğü ve havalimanına sızarak uçuş güvenliğini tehlikeye atabilecek gerekçesiyle Nisan iki bin yirmi üçte Süleymaniye uçuşlarını askıya almıştı.